Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kafa Topu 2 videosuna hoş geldiniz. Ya daha demin bir kayıt aldım. 10 küsür dakikalık bir kayıt aldım. MAÇIN OYUNCUSU'NDA 25. adıma gittim. 1000 küsür elmas kaybettim. 4000 elmasım vardı. Kaybettim. Hırsımı alamadım. Geri girdim. Bir 60 daha kaybettim. Ve bunları kayıttaydım. Videoyu kaydettim. Kapattım kaydı. Ve bildirim geldi. Ekran kaydınız tamamlanamadı. Error. <laughs> Hatası verdi. Sinirim çok bozuldu. Elmaslarım boşa gitti. Ne yapacağım? Şu an psikolojim bozuldu ya. Hani zaten o kadar elmas harcadım. Ne yapabilirim ki şimdi? Bir daha mı maçın oyuncusunu bir daha yapalım sizler için. Çok üzüldüm ya. Hani 1000 elmasım boşa gitti. Bir şey kazanamadım. Bir tane efsane bir paket, bir tane efsane bir karakter paketi kazandım. Sadece 22 elmas kazandım 25. adıma kadar. Kazandığım tek şeyler bunlar. Gerisi tırıvırı. Güçmüş işte şurada. 5 tane büyük top, 14 ateşli şut geldi ve 7 tane buzlama geldi. Başka hiçbir şey gelmedi. Tekrar girelim. Biraz daha kazıklanalım. 4 elmasla başladık. Ya çok güzeldi video aslında. Biraz sinir bozucuydu. Ya git ya abi. Ben ne yaptım ya? Ben o hataya düştüm. Bir daha düştüm. Bir daha düşüyorum. <laughs> Elmaslarımı hiç edeceğim. Videoyu eğer beğeniyorsanız kafa topunda maçın oyuncusu videosunu, ne yapıyorsun abi? Maçın oyuncusu videosunu beğeniyorsanız devamı siktir git ama yeter ya. Abi 10. adıma tekrar gideceğim sırf sizler için. Düşüne düşüne yavaş yavaş gideceğim. Çünkü daha demin bir bakım yapıldı sunucuya. Bakımdan sonra böyle oldu. Bir buga girmişti oyun zaten. Emrah Çelik kanalında bir paylaşım olmuştu. 1000 elmas karla maçın oyuncusunu bitirdi. İzledim videoyu. Gerçekten bir ümitle ben de girdim. Ve ben bakımdan sonra girdim. Girmez olaydım. Şu an 1500 küsür elmas zarardayım. 10. adımı göreyim de bari. Yalvarıyorum. Heh. Ve paket açmıştım. Bir sürü paket, sandık açtım. Sandıktan 125 elmas çıkmıştı. Şu an çok kötüyüm ya. Bütün şeyim boşa gitti. Emeğim. Sabahtan beri uğraştığım şeylerin hepsi boşa gitti. Telefonu acil değiştirmem gerekiyor.
Masamo'nun da buradan sesleniyorum Masamo'ya, Allah belanızı versin. Milleti daha fazla dolandırmayın, yeter. Her şeyi paraya döktünüz. Hani şunları satıp satıp geri harcattırıyorsunuz ya insanlara. Size yazıklar olsun. Hakkım varsa haram zıkkım olsun. Helal eden de yoktur tahmin ettiğime göre. Yani 2700 elmasım kaldı. Yok, ben böyle bir şey görmedim. Ayıptır, yazıktır. İnsanlara acıyım biraz ya. Evet, oyundan tekrar attı. Çok kaliteli bir oyun. Çok kaliteli maşallah. Telefon kaldırmıyor. iPhone kafa topunu kaldırmıyor ya. Oyundan atıyor. <sighs> Yazıklar olsun ya. Mahvetti. Ne yapalım, sağlık olsun. 2000 elmasa bakayım. 4060 küsür elmasım vardı. 1400 elmasım çöp oldu. 1400 elmasa aldığım şeyler bir efsanevi paket, bir efsanevi karakter paketi. Sadece bunları aldım 1400 elmas karşılığında. Nasıl oldu biliyor musunuz? Kırmızı yedim. Seçtim. Bir adım daha geçiyorum. Bir kırmızı daha. Her adımda bir kırmızı çıktı. Pes etmedim, gittim. Mal gibi. Ben de salaklık gerçi ya. Ben niye millet şeyde Masamo'da suç buluyorum ki? Abi gitme. Biliyorsun Masomo insanları kandırma, dolandırma peşinde. Dolandırıcılar. Gitme ileriye kadar. Hani hiç gerek yoktu. Ben kendim kaşındım. Tekrar söylüyorum, Allah belanızı versin Masomo. Yani şuradan kazandığınız para eğer boğazınızdan geçebiliyorsa helal olsun. Ne diyeyim. Tebrik ederim. Neyse, kısa bir video olsun bari. Yapacak bir şey yok. Ben bir daha o riske giremem. Deli gibi elmas harcadım. Allah'a emanet olun, kendinize çok iyi bakın. Şu maçın oyuncusunu denemeyin abi. Girmeyin, tamam mı? Hani sizin için diyorum ben. Hadi neyse, şunları tamamladık. Şey yaptık. Yükseltmeye çalışıyoruz. Hani yeni başlayan arkadaşlar olur. Yani gerilerdeki arkadaşlar olur. Hiç bulaşmasınlar abi şuna. Şu sırf zarar. Külliyen zarar. Sadece şu gördüğünüz maçın oyuncusu ol modu sadece dolandırmak amaçlı. Sadece elmaslarınızı sizden alıyor ki şuradan satın alın. Abi şuradan satın alın diye elinden geleni yaptı.
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğendiniz mi bilmiyorum, sanmıyorum beğendiğinizi. Ben hiç beğenmedim aslında. Bundan önceki video çok iyiydi. Ziyan ettik, ziyan oldu. Sağlık olsun. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Maçın oyuncusu modu düzelirse bitireceğim. Onu paylaşacağım. Ama bu şekilde zaten bu elmas bile yetmez, emin olun. Sağlam dolandırıyor. <laughs> Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Kanala abone olursanız çok sevinirim.